P K K'yı siken Türk diyor. <laughs>
Bu tür isimler çok ya. Daha bir de destansı gösteriş.
O bir tanesi konuşuyor herhalde o şey. Böyle nickler çok ya diyor. Bak diyor destansı gösteriş diyor.
Adam sik siklemiyor yani. Banlansam da umursamıyor. Yapmış nick'i amına koyayım.
Hmm.
Böyle nickleri banlıyor oyun biliyor musun? Ya oyunun amına koymak lazım. Niye banlıyorsun? İstediğim nick'i yaparım amına koyayım.
Ee, diğer Cerella'ya izin veriyorsun amına koyayım.
I need attachments.
Yıllar önce bir tane klan ismi vardı Allahu Ekber diye.
Arkada arka İsmail senin dur bakayım senin. Ha senin ismin şeyden ayrılmış paraşütten biri var yanında zannettim.
Yıllar önce Allahu Ekber diye bir klan vardı.
Hı.
Pelerlerin arkasında da Allah yazıyordu. Adamlar iyi de oynuyordu Knight'ta. Moruk.
I need a weapon.
G M'ler bunları bir banladı. Klanda otuz kişiyi birden banladılar.
Hı.
Ananı avradını sikeyim.
I need a weapon.
Bütün millet toplandı. Öyle toplanma alanı yok o oyunda mesela. Herkes bir arada olabiliyor. Oyunu protesto ediyor. Kimse savaş alanına gitmiyor. Sen nasıl banlarsın klanı diye.
I need a weapon.
Adamlar bir örgütlendi amına koyayım. Bir gün sonra hepsinin banını açtılar amına koyayım. Ama işte klan ismini değiştirin dediler. Şartla açtılar. Bu oyunda öyle bir şey yapma olasılığın yok. En fazla eğlen eğlence parkına gidersin amına koyayım.
I need a weapon.
Ağlarsın, kimse seni dinlemez.
Help!
Dört numara malın teki herhalde ya.
Gidecek mi işe sen bugün?
Yok bugün yok. Yarın. İki gün bay geçeceğiz ya. Zaten iki ya da üç günlük işimiz kaldı.
Ha.
Oy. <clears throat>
Bugün bugün eski ekip arkadaşlarımla bir araya geldim amına koyayım.
Neyden?
Eski Knight'ta oynayanlarla. O Bayrampaşa'da falan oturuyorlar.
Niye ben bir araya geldim?
Ramazan, Ramazan, Bayram, ondan sonra Anıl, Mücahit. Hiçbiri oynamıyor amına koyayım da.
Bir araya geldim derken?
Dedik ya be oyun şeyde telefonla. Facebook'tan konuştuk.
Ha,
Telefonla konferans yaptılar amına koyayım. Dedik başlayak mı oyuna diyorlar da bilmiyorum dedim amına. Alan yakın paraşüte gerek yok.
paraşüt buldum aldım ben gene ne olur ne olmaz diye de.
Dediler "O- başlayalım tekrar. Hepsi de evlenmiş amına koyayım. Ha, yarrak gibi ben kaldım. Ama benden ufaklar normalde amına koyayım.
<laughs>
Ya birleşsen ne olacak amına koyayım tekrar başlasan. Çok vaktini alıyor oyun ya. Sana sekiz aldım.
Bilo benim leşimi yiyorum Bilo. Aha kendime dikey buldum. U M P full oldu. Lan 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 lan. Lan yukarıda çanta gördüm. <laughs> Aman akıyım kaçırdım ha vallahi billahi.
I got supplies.
Aa, topluyorum.
Aldım ha, onda varmış.
Şeyler de.
Ben çanta gördüm, aşağı indim yeniden. <laughs>
Ha.
Çok saçma sapan bir şey oldu. U M P'ye şeyi takacağım ya. Susturucuyu takayım da yalpalasın biraz. <clears throat> Öyle daha iyi vuruyor. Valla satarım köyü.
Adamlar diyor amına koyayım oynasak diyor. Aha bot. Ne lan? Bu nasıl bot amına koyayım, vurdum sağa yattı.
Uzatılmış hızlı var. Lazım mı?
Yo var bende kanki. Barrel varmış bunda. M dört.
Dur Barrel'a geçeyim ya.
Aha bot attı.
Marked a location.
Neye bot atıyorsun lan?
I need a grip.
Ne oldu oğlum?
Oğlum.
Oldu oğlum? Bomba niye atıyor?
Diyor.
Bomba niye atıyor?
I got supplies.
Atacak herhalde.
Herhalde.
I got supplies.
Atacak herhalde. Mumya mı istiyorsun oğlum?
Mumya mı istiyorsun oğlum?
Al şen şunu.
Al.
Şen şunu. Al. Al. İstemiyor musun?
İstemiyor mu?
Ne lan?
sekiz var ya. Al bunu tak.
Sekiz var ya. Al bunu tak.
Amına koyayım adamlar diyor bu ne yapıyor amına koyayım ya. Bot var.
Kit var.
Hitful diyor.
Onunla nereden gördün?
Bu, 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 bu neyin peşinde amına koyayım?
Ya bırak, bir şey verme. Ne yapıyorsa kendi yapsın. Kastı. Yine bot kasması yaptı ama. Niye çıktınız lan? Ben oradaydım zaten.
Ben şu lavuğu takip ediyorum ya. Bana bana sardı amına koyayım çok.
M, M dört var burada.
I got supplies. I got supplies.
Demek video çıkaramıyor lan. Heh,
Birinci olamıyor eskisi gibi İsmail.
yapacak bir şey yok. <clears throat> Amına koyayım. Bir ma- mali bir hesap çıkartıyorum amına koyayım. Ben oyunu oynasam amına koyayım. Her ay beş yüz milyon oyuna yatırmam lazım. Sabit. Her ay beş yüz milyon. Amına koyayım item yapman lazım. İtem içinde ya oyun içinden para kasacağım. Pazar yapacağım sürekli. Onun içinde sermaye lazım. Ne oluyor lan? Biri sıktı. Bakalım. Bakalım. Ben senin yerinde olsam One Man Squad videoları çekerim amına koyayım. Şahin.
Koy götüne gitsin.
E, video çıkmıyor diyorsun amına koyayım.
Çıkmasın, atmayız. Mustafa abiden şikayet ediyorduk, onu arar olduk anasını satayım.
He?
Mustafa abiden şikayet ediyorduk, onu arar olduk diyorum.
Öyle. Normalde bizim eee elli altmış arası elli beş altmış arası win şeyimiz var sezonluk. Benimki daha yirmi iki amına koyayım.
Bakma ben de o kadar çok istekli oynamıyorum bayağıdır. O en son bıraktım döndüm. Yine yani öyle isteksizim öyle. Çok büyük bir isteğim yok. Bak dün akşam bile sen çıktın.
İstek var da artık adam vuramıyorum gibi geldi bana ya.
Senden
Bir şey mi oldu? Ne oldu böyle? Bende öyle şeyler oldu.
bu iki, heyecanlı.
Sende oldu mu bilmiyorum.
Valla ben de vuramıyorum amına koyayım.
Bir şeyler biz mi şey olduk? Ne oldu bilmiyorum ki. Anlamıyorum.
O işte istek bitiyor bilmiyorum. Ben de öyle bir istek kalmadı amına koyduğumun oyunda. Bak geldiğimden beri oynuyorum da işte canım sıkıldı. Bıraktım bir hafta hiçbir şey oynamadım. Canım sıkıldı.
I got supplies.
Can sıkıntısıyla oynuyorum işte. Görmüyor musun? Elite Pass bile yüklemedim amına koyayım. Yükle, hep Elite Pass yüklüyorum amına koyayım. Zaten düz Royal yükledim.
I got supplies.
Ne yük- yüklemedim bile.
Poseidon N Y X Red Zone yedi lan. Lones tarafındalar demek ki.
Benim sıkılmam şu yönde. Yani bir faaliyet yapamıyorsun. Nasıl faaliyet? Sabit hep aynı şekildeyiz. Bak hep aynı şeyi oynuyoruz. Hep aynı. Vur adam çık. Vur. Wolf Time gibi amına koyayım. Gir iki üç el at. Adam vur çık. Faaliyetler hep aynı olduğu için oyunu sabit. Bir de iki kişi kaldık amına koyayım.
Hı,
Adamlar basıyorsun arkadaki adam bak şu adam hani tam Bilal'le oynuyorsun mesela iki gündür.
hı.
Yine bu adamın nasıl oynadığını bilemiyorsun moruk. Bilemediğin için geride mi durur bastığımızda sıkar mı? Arkadan supportlarsa nasıl supportlar? Bilmiyorum. Yani Mustafa abi biliyordum mesela. Ne yapıyordu adam? Pusuyordu ileriden. Basıyordu mermiyi.
Komp lazım ya. Aha kask buldum lan.
Hangara doğru gidiyorum ileriden. Bakam.
Yakın atmış.
Bakam ekiple anlaşma yapmamız lazım. Eğer anlaşma yaparsan beş kişiyiz. üç kişi üç kişi de eskilerden bulursak daha eskilerden sekiz kişi. sekiz kişiyle bir parti bir ihtimal bir şey. Bakalım bir.
Konuşuyorlar da evde adamlar bilgisayarları var mıymış?
Var oğlum adamların. Adamlar oyun oynuyormuş da Knight oynamıyorlar. Moruk bir adam oyuncu adamsa evlense de çoluğu çocuğu da olsa oynar. Ama nasıl diyeyim sana, oyun oynamayan bir adamsa o adam sıfırdan başladığı zaman hemen sıkılır bırakır oyunu.
Bot mu var lan hala oyunda?
Mesela Anıl dedim çocuk amına koyayım. Adam diyor "Ha, giriyorum diyor. Wolf Time oynayayım diyor. Onu oynuyorum diyor. Çıkıyorum diyor.
Ya Wolf Time kalmış.
İşte adamlar bütçe ayarlamaları lazım. Tamam mı? Bakalım e, dediler iyi şey yapalım başlayalım. Biri dedi P V P oynayalım diyor. Bu P V P'nin de ömrü yok amına koyayım. Bir ay sonra mı kapanır oyun? Bir ay sonra değil de bir sene sonra mı kapanır ayrı. Kimi diyor Steam oynayak. Kimi diyor normalini oynayak. Bir şeyler dediler de bakalım. Akşam bir arayam yine bunları. Moruk oynayabilmeleri için hani ben hiç pazar yapmayayım, uğraşmayayım, gideyim direkt savaşayım derlerse en az yeni serverda yirmi bin lira para yatırmaları lazım. Onu da yatıracaklarını zannetmiyorum. Yani imkansız değil de yatırmazlar o kadar parayı. Evli bak <laughs> adam amına koyayım. Adam gidip amına koyup he, pazar yaparsan ya da ne, ne bileyim bir şeyler yaparsan onda da savaşa girmen senin bir buçuk iki ayını alır belki daha fazla. Ya ne istiyorsun amına kodumun İsrail'isi ne istiyorsun? Ne? Götümün dibinden ayrılmıyor amına kodum çocuğu bela oldu başıma ya. Siktir git.
Çocuk herhalde o ya.
Ne olabilir? Eğer başlarsam YouTube kanalı açmam lazım şu an. <laughs> Yani o oradan YouTube, drop önümüzde biraz uzak ama meydan.
<laughs>
YouTube kanalı video çekmen lazım. Canlı yayın açacağım moruk. Onda o oyunda en güzeli canlı yayın açmak. YouTube'dan ya da şeyden. Bir de ByNoGame üzerinden de şey yapacağım. Bağış alacağım. Kal.
Gelip almışlar buraya. üç seviye çanta var.
I got supplies.
Yardım. Aracı almamış. O ta ağacın orada amına. Gel gel. Yarrak var peşimde. Ne var oğlum ya? Bu Türk ha. Yusuf Johnson. Johnson mu? Johnson mu? Ne sikimdir amına. Alanı önümüze atacak herhalde. Greveyat San Martin arası gibi.
I got supplies.
Aynen John Wayne önümüze attı.
İstersen burada duralım. Alan çok şey atarsa paraşütle gideriz. Ya da tepeye mi inelim paraşütle? Sağ üst tepe alan.
Diyorum ki na, na- nasıl diyorsun?
Dur kurayım oraya gidelim.
on yedi para var, bir dikey bulamamışız daha.
Kurdum.
Tamam.
Marked a location.
İşaretle ineceğimiz yeri.
Tepeye ineceğiz ya. Nereye ineceğiz? Tepe tam oraya mı denk geliyor? Dur bakayım.
I got supplies.
Buradan göremedim.
Form up on me.
Gelirse gelir, gelmezse gelmez.
Piçe, şu, şu piçe, piçeye dikkat et.
Bırak ya, bir şey deme.
Bir dakika dikkat et. Bomba çekebilir. Tamam mı? Bak sis aldı eline. Bağlama lan. Bağlayamadı amın oğlu. O büyük tepeye gidelim. Aa drop'u da buraya attı da. Aynen.
Büyüğüne gidelim ya.
Tamam sağa.
Ha adam var.
Adam var.
Ne yapacağız?
Uca, şu ucayı. Şu ucayı.
Enemies ahead.
Bir baygınları var.
Lan aşağı düştüm. Vurun vurun vurun. Üçünü aldım ben.
Bittiler.
Awesome.
Ekmek amına koyayım. Bir baygınları var.
Oy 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 M yirmi dört her şey var oğlum. Al al amanın. Bize de ine, bize de inebilirler.
Bir paraşüt daha var. Üstümüz aynı muhabbete düşmeyek.
Awesome.
Bakıyorum yukarı doğru da. Aha adam var burada.
Enemies ahead.
Kan yedi biri P ile başlayan.
Ee, biri burada.
Enemies ahead.
Yattı oraya.
Aa şey gidiyor. Araba gidiyor. Bak burada. Bagi.
Marked a location.
Tamam. Bu adamlarda dikey mikey vardı değil mi lan?
Var, her şey var.
Ben alamadım üstüne.
Buggy oraya geldi ha, şurada bak.
Marked a vehicle.
Tamam adamı var orada. İşaret attım ya. Yok orada değil.
Bak benim attığım yerde buggy var ya, orada adam geldi.
Tamam. Tamam şurada da adam var.
Enemies ahead.
Kasıyor.
O adam oraya yattı. Kafayı daha hiç çıkartmıyor.
Kastı.
Araba burada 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 burada.
Enemies, Enemies ahead.
Yattım yere.
Araba geldi. Arabadakine vur, arabadakine.
Tamam. Adamı koşacak onu. İyi alan bizde.
İsmail inerken nasıl ineceğiz?
Basit. Bu soldan ineceğiz. Buranın inmesi basit. İnerken bak benim bulduğu olduğum taraftan ineceğiz, alana gireceğiz.
Ya burada bak, burada kaçıyor.
Marked a location.
Headshot yedi. Ola, ola vuramadım. Ola vuramadım onu da. Ağaç gibi.
Oy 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 oy, bana bir tane attı.
Arabanın orada. Bir de burada.
Enemies ahead.
Bir daha çıkar kafayı.
Help!
Koşuyor. Yedi. Düşmedi. Sağ aşağımız.
Bana çarptı.
Taştan atıyor. Nerede bu orospu çocuğu? Aa burada.
Ben bir yelek alayım, yeleğim gitti.
Taşta ipneler. Orada.
Enemies ahead.
Bunların yeleği o kadar mı param yok?
Koş hadi adamına. Tam şurada orospu çocuğu.
Enemies ahead.
Taşın içinde miydi?
Aha. Şurada.
Enemies ahead.
Adam ara.
Aha görünüyor lan. Lan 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 lan. Az bir şey göründü lan.
Dur bakalım. Biraz yana geldim. Ananın amı yani. Düşüyordum onu.
Alan bizde.
Yarrağı yediler ya. Uç, uçama.
Aa İsmail İsmail İsmail.
Watch out.
Tamam o gitti kanki. Sağ altımız da sıkıyor evler. Bizimki tepeden sıkıyor. Ha, evin orada gördüm adamı. Burada.
Enemies ahead.
Şurada.
Okay.
Taş, taştakiler sıkıyor. Taş. Karşı tepe mi sıktı la bize?
Bilal nerede?
Ne bileyim amına koyayım.
Altımızda herhalde. Altımızda Bilal.
Altta altta düşmüş aşağı. Salak ya. Paraşüt gelmez daha kanki ama mod arkadan çıkabilir. Aa bak burayı sisledi.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aa hareket etti adam.
Enemies ahead.
Bak atıyor oradan bana.
İsmail tam şurada bak.
Marked a location. Enemies ahead.
Bomba at lan oraya. Şuradan yedi altmış iki alayım. Mermi kalmadı amına koyayım.
Ha biri de burada.
Marked a location.
Tamam.
Üste şey attı. Şurada bak.
Marked a location.
Geldim bir dakika.
Yedim bir tane ama.
Form up on me.
Sisin içinde.
Aa arkadakini düşürdüm.
Sisin içinde.
Adamına gidecek mecbur ya.
Sisi tara tara yiyor. Yere doğru at. Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı.
Geldiler. Buradalar.
Marked a location.
At lan bize.
Ben çektim. Aa aşağı attı İsmail.
Tamam bu aradan ineceğiz.
Nereden?
Gel benim olduğum tarafa.
Aa tam aşağım var lan benim.
Nerede lan bu inme yeri? Bura değil.
Ceza gömçürürüm sana.
Şu an senin o dipten atlaman lazım, ben düşeceğim çünkü. Düşmedim lan. Aa, araya düştüm, sıkıştım. Ya çık lan, çık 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 ve çıktım.
Help!
Nereden? Buradan düşünce bir şey olmuyor mu?
Aa, buradan atla.
Enemies ahead!
Ora değil. Atla çabuk atla, atlayayım ben. Atla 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 atla. Boşluğa bırak kendine.
E bir şey olmadı.
Tamam, karşımız bura.
Enemies ahead!
Bileli aldı mı?
Bilmiyorum ki. Gidiyor ona doğru. Yedeğini bas. Buradalar.
Enemies ahead! Enemies ahead! Thank you.
Çok güzel, o da düştü. Karşında adam var ha.
Sonra gitti mi lan bomba?
Sağda adam. Şurada.
Enemies ahead!
Bak çıktı aç. Bittiler ya, adam kalmadı. Ora tektir.
Altın var.
Geldim dibindeyim.
Ama neredeler? İki kişi kaldı.
Bomba atıyorum öyle de. Aa, gördüm. Ya amına kodumun oğlu. Ya atamadım. İki adam da orada. Biri de şurada. Çık yere.
Enemies ahead!
Biri burada.
Enemies ahead!
Sikerim oğlum, sikerim.
Ay vay vay.
Victory belongs to us.
We're the
The best. We are number one.